Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız.
Arkadaşlar benim oyun takıldı.
Ne oldu lan? Hani oyundan çıkıp geri geri 2 dakika. Hemen geldim arkadaşlar. Şimdi giriyor kardeşim. Sonra işte atayım.
Arkadaşlar girişi bile düzgün yapamadık bu videoda.
Ha, gel gel şuraya. Sesini gelsin.
Kabul.
Abone ve like atmayı unutmayın. <laughs> Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için. Sen dans yapma ya. Arkadaşlar o zaman hemen bir ellerimizi ısıtıp oyuna geçelim. O zaman başlayalım. Hadi bakalım.
<laughs>
İlk önce bir WoW'da ellerimizi ısıtalım.
Arkadaşlar ben hiç konuşmadım videoda. Sadece girişte konuştum biraz.
<laughs>
Başka hiç konuşmadım.
Aynen.
Bu arada ben de şu neydi o hareketin adı neydi abi? Ben yeni çıkartmıştım zaman.
Ha, dans işte olabilir.
İşte onu videonun başından beri yapıp duruyorum ben. Abi bu arada onun hiç zamansızı hangi rütbede veya level'da geliyor?
Onu tam bilmiyorum ya. Onu ben nasıl? Beraber mi doğuyorduk? Ben VS diye bunu aldım ya.
Ya.
Neyse. Karşıya alalım o zaman biz. DBS. Nerede bunlar? Ben DBS'te kötüyüm, ben direkt geçiyorum. Arkadaşlar hemen bir tane WoW seçtim. Bu inşallah VS'dir.
Zaten VS.
Atmalıdır yani senle.
Zaten VS'ydi ben. Yok.
Senin de elin ısınır en azından. Çünkü karşıya iyi geliyor ya, onlar direkt sen ve ben. M4'te iyi zaten. M4'te eller ısınması gerekiyor en çok. O nasıl bir mermi gitti? Ay sıkamadım ya. Benim bazen pingim oluyor ya.
Bas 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 can.
Minik bir ping oluyor. Ne oldu ya? 1-1 durum.
Yani iyi. O kadar da değiliz yani. Sustun mu sen ya?
Yok pusmadım ya. Her zaman. Uy, Canım çok az.
Adam 3 oldu ya. Zıpladım, hiçbir işime yaramadı.
İyi, o duvardayken yapalım. Şöyle alalım.
Direkt sen beni al.
Bu arada biraz ayarlar.
Benim mermim bitti.
<laughs> Onu 40 yap. 30 fazla olabilir. Öyle bir. Uf, canım yine bir.
Ya double kill almıştım.
Kaskım falan gidiyor benim. Sen yeleği fazla vuruyor. Ben ne yaptım orada ya? Yanlış hareket ettim. Neyse.
İyi iyi, zaten sen fazlasın. <laughs>
7 kilim var. Senin 2.
Evet.
Yukarıdan nasıl vuruyor? Sen bak burada bu hareketi yapmayacaktın. Yoksa belki alma ihtimali vardı.
Al bakalım.
Uf. Dur senin telefonundan da bakacağım bir vuruşlarıma. Canım bir oluyor.
Bana iyi demez.
Erdoğan'ın neyse bu sefer bu bir içecek içeyim. Zamanım olmayacak diyecek. Vay canı bir adamın ya.
Zaten hiç iyi oynamıyor.
Neyse en azından biraz el ısınacak, ondan sonra normal turda biraz oynarız yani.
Kendi kendine atlanıyor, ben atlamıyorum.
Bak bu tuşa nasıl headshot vurmasaydı alıyordum.
İyi ki de aldım bir kere ya. İyi ki de almışım. İyi ki de aldım.
Ya. Headshot yedi ya.
Bir içecek içeceğim.
Ben bıraktım ki.
Hadi eller ısınsın da sonra başlıyoruz. Hadi ya. Dur.
Kalksana benim adam. Oh be, sonunda. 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 Adam 18. Olmaz kendi alıyorum. Mermi.
Yani o hareket.
Bir canım nasıl?
Şunu içeyim, şunu içeyim.
30 dolar. Tuttum.
20'de bitti. O zaman hemen geçelim. Bir hemen oyuna geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi başlayacak birazdan.
Şahin.
Tümlüğü, kapat.
Gelirsin Tokyo'ya, gidersin lobiye.
Tümlüleri kapat.
Gel lan adam sen Tokyo'ya.
Tamam. Onların sesi gelmesin. Biraz rahatsız olmayalım. Hemen başlayalım. Seçsene sen. Prison'a mı? Yok Prison'a mı gidelim, Pochinki'ye mi?
Yok sen seç ya.
Tamam, Prison'a gidiyorum. Zaten orada 3 hakkımız oluyor. Onları
Uçak mı oluyordu? Ben 5 tane.
5 değil öyle. 5 biraz abartılı. Ha, Prison ne kadar uzak ya.
Çünkü yapmıyor.
Pochinki zaten bilmiyorum ama Pochinki'de.
Prison mu daha yakın, Pochinki mi? Hangisi daha yakınsa ona yap.
Pochinki son daha yakın ama yetişemeyiz diye düşünüyorum. 1400 metre falan var. Ya da atlayalım, şansımızı deneyelim. Ondan sonra da gideriz şeye, Prison'a falan. Ya Prison ya yaşamak, hangisi de yakınsa oraya gideriz.
Bu arada abi bir şey diyeceğim. Neydi? Biz şimdi Pochinki'deyiz ya. Neydi? Prison'un zamanı gitmeden oraya gitsek bizim havada 3 hakkımız oluyor mu?
Anlamadım.
Şimdi Pochinki'den Prison hakları bitmeden Prison'a gitsek Prison'da 3 hakkımız hala oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor. Şimdi Prison'a gitsek 3 hakkı oluyor. Ama Pochinki'ye gitsek de 2 hak. Çünkü bir hakta şurada size göstereceğim 2 dakika. Pochinki'ye atlayalım, bir evde duralım, sonra göstereceğim size.
Neyse ya, göstermem gerek.
Yok yok, şimdi göstereceğim.
Şuraya
Şu Scar'ı alayım.
Benim silahım yok.
Tamam, 2 dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada. Ne oldu lan, yenildin mi?
Evet.
Abi doğacaksın şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. O zaman başlayalım. Ne ara yenildin ya?
Oğlum bok gibi silahım var.
Buradan orada şeye git çıkman gerekiyor. Yeşil noktalara gidip hayatta kalman gerekiyor. Diyecektim biri geliyor.
Zaten bok gibi silahım var mesela. Hayatta kalmıyor.
Dur. Tamam gitti. Bu mu senin yerinde?
Hı hı.
Lan sen benim kardeşimi nasıl yenersin lan?
Yine mi yenildim?
Ağzına Seni doğuracağım şimdi, iyi izle.
Please recall me.
Şurada bir tane daha hakkın var senin. M4'ü alayım, geliyorum.
Herkes de beni buluyor agam.
Dur seni kurtaracağım.
Bu ne biçim bir şeydir? Herkes de botları buluyor.
Dur dur, adam var. Bu bot galiba. Oğlum ne kadar adam yendim. Başlangıcı iyi yaptım biraz ya. Au. Pusmuş.
Benim başlangıç.
Tamam seni kurtaracağım. Yeşil noktaya gideceğim direkt.
Peki.
Dur. 2 dakika su kiti alayım ve sandığı açıp gidiyoruz. Buraya gelmişken biri geliyor, dur dur.
Aha. Sen onu açana kadar. Zaten adamlar gider alır. Her şeyi bitirir.
Adam var. Ya adam ya adam işte. Başlangıç dedik hemen öldük ya. Dur. 2 dakika. Kardeşim bir tane kutu aldı, onu açıyor.
Ne çıkıyor? Hadi arkadaşlar like atın.
Gözleri kapa. Like atın, çıkacak bir şey.
Çıksın.
Like atın.
Like attınız mı?
Ne çıktı? Oy!
Parçacık çıktı ya ona.
Parçacık. Bir tane kutu açabiliyor mu? Bir bak. Bunları birleştirip bir tane daha kutu açabiliyor. Dur şurayı keseceğim direkt. Kardeşime bu kutudan da gözlük çıktı. Tak bakayım onu. Tak.
Bir dakika bir şey oldu.
Öbür kutuyu sonra açarsın. Tak bakayım ona.
Nerede gözlük? Şurada.
Güzel gözlük bu.
İlk defa da gözlüğüm oldu.
Tak.
Bu benim ilk gözlüğüm.
<laughs> Yakıştı.
Aa, zamansız.
Zamansız o.
Ben takmıyorum.
Sınırsız o.
Victor'a yakışmıyor.
<laughs>
Victor'a yakışmıyor. Kıza yakışıyor. Victor'a yakışmaz. Benim hiç sevmem. En çok da bana kız kıyafeti çıkıyor. Bu ne ya? Bir erkek çıkmadı.
O zaman kız skinini seç. Ondan sonra giy onu.
Ona tip de yoksa terbiyesizlik olur.
He?
Ona bir tip de yoksa birazcık terbiyesizlik olur.
Anlamadım.
Ona normal tip de yoksa birazcık terbiyesizlik olur. Yanlış anlama gelir yani birazcık.
O zaman direkt buraya gezelim bir. Tamamdır. Öbür maçımıza geçtik. Nereye atlayak? Bu sefer Prison atlayalım. Orada çünkü 3 hak veriliyor.
Ben direkt yenilirim.
İkinci hakkımızda da şeye gideriz. Senin Gatka dediğin yere gideriz.
Ben direkt yenilirim.
Beni takip et. Tamam. Beni zaten takip ediyorsun, güzel.
Ben direkt 3 hakkı bitirdim söyleyeyim.
<laughs>
Üçüncüye gelirim, sonra da yeşil noktaya da gelemem. Canlanma başarısız olur, eksi yeriz.
Yok ya, eksi yok. Zaten 3 hakkımız var. Eksi yemeyiz herhalde.
Dördüncü hakkımız var. Onun insanı.
4 hakkımız yok ki. 3.
Dördüncü hakta az sana istek atıyorum, canlanma isteği oradan geliyor.
Yo. Yo, olmuyor ki.
Canlanma isteği atıyor mu?
Tamam ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse sana anlatmayayım ben. Yoksa kafayı yiyeceğim ben.
Şu en iyi eve gitmem lazım.
En büyük eve gidiyoruz.
Attack the mark.
Hemen şuraya atlamam gerekiyor.
Aşağı. Allah Allah Allah.
Güzel. Bok gibi. Taramalı silah. Tamam. Bana bombayı versen. Lan şunu ver. Okey.
Çok güzel.
Silah bulamadın mı?
Şimdi silah buldum ama şimdi gelin.
AK'yi al. Geliyorum. Geliyorum abi. Geliyorum. Ne yaptın oğlum? Ne oldu? Bir kilo. Yavaş yavaş.
Ebe lan.
O hakkın gidecek oğlum, yavaş.
Eve gir. Canım bir.
Oğlum ben proyum lan. Ne diyorum? Bunu 11 kere alıyor.
Ah pro musun ya? Eve girdin değil mi?
14. 11 kere aldım birisini.
11 kill mi aldın?
<laughs>
Ya. Bizi kandırdı. Dur orada adam var.
Bu arada bu kılıç mermi kesmiyor ya. Niye?
Kesiyor kesiyor.
İsmi mermi kesen kılıç. Az önce mermi niye kesmiyor?
Ha şunu al.
Oh, sağlık çantası canımı fullledim.
Bak biri var.
Yeter.
Ya ona ben de bayıldım ya. Canı bir adamın canı bir.
Oh.
Canı bir. Gel şimdi Gatka'ya gidelim.
Ben ne diyorum? Ben tüm hakkı yerim dedim. Demedim mi? Dedim.
Yemedin ki bir hakkımız daha var. Allah'ım ya Rabbi.
O hak da gidecek söyleyeyim. Kesinlikle gideceğiz.
Pochinki'ye atlayalım. Gatka'ya uzağız. Şansımıza tüküreyim ya. Gatka'dan uzağız baya. Uçak rotasyonu başka yere.
Pochinki'ye atlayıp iki hakkımız oldu.
Atla atla. Sen benim takip etmiyor musun? Zaten ikinci hakkı takip edilmiyor ki.
Bayram bir şey diyeceğim. Şimdi buraya gittik ya, iki hak daha verilecek mi?
Yo. Hala bir hakkımız var oğlum. Ne diyorsun sen ya? Ne kafa karıştırıcı bir.
Çünkü burada iki hak veriliyor ya. Ben de iki hak bize verilecek.
Sen oyunu anlamadın hala. Adam var.
Yeter ya. Havada hala asılı kaldım ben. Hadi. Evin içine.
Ha, dürbün aç. Bot adam.
Uzim var. Ortalıkta geziyorum.
Yenil artık yenil. Nasıl bir botsun sen? Oh. Daha internetimiz çekmiyor. Ne yapacağım? Ha?
Alamadım. Yet.
Gel şu taraflara gel.
I need consumables.
Burada daha çok internet çekiyor.
Bak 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 bak.
Alsan onu.
Bak bak bak. Bak.
Bir kere tıklayacaksın. Ha? Güzel.
Uzim var, geziyorum ortalıkta.
Benim en sevdiğim silah M16.
Hı hı.
Hiç sevmem. Dır dır.
Uzi senin en sevdiğin silah.
Uzi'yi orta seviyorum. Ne zaten ne çıksa kullanıyorum ya. Bir de en sevdiğin silah mı dedim az önce ben.
Ya adamlara gidiyorum ben. Yoksa eğlencesi olsun diye.
Ben sadece rank kasmak istiyorum ama adamlar kastırmıyor. Adamlar diyor ki hı?
Senin taraflarda adam var bu arada.
Aferin.
Bir tane gitti. Bana bakıyorlar. Mermim bitecek ya. Ne? Avuk. Daha iyi altının. Tamam, çok iyi. Öbür adam nerede? Bir adam
Şu an benim gittiğim yerde hiç adam yok.
bana biraz yardım etsin. Sen nerelere gidiyorsun?
Burada hiç adam yok. Hiç adam yok diye gidiyorum.
Oğlum ta nereye gittim? Sattın mı lan bizi? Adam nereye gitti ya? Ses kasamıyor.
Benim 3 silahım var. 3 silah taktım geziyorum.
Kaç dakika oldu lan video? 20 dakika olmuş.
Oho!
Bu adam nereye gitti ya?
Bu 40 dakika, 30 dakika çıkacak.
Allah.
Video uzun sürecek.
Allah. Allah.
İlk video denememiz gibi oldu bu ya. Max kask.
Seviye 3 kask buldu adam. Aha da.
Kimsenin bulamadığı şeyi buldum. Ne kadar şans.
Neredeydi adam?
Ama beni.
Yemin et.
<laughs> Nasıl kandırdım?
Biri vurdu.
<laughs> Neredesin?
Allah'ım. Yardım. Sen, o ses sattın bizi lan. Sattın sattın. Ta nereye gitmiş? Sattın bizi sen. 300 metre fark var aramızda.
Aga ne yapayım?
Sen satmışsın agam ya. Bırak bırak.
Ne yapayım, başka silah bulamıyorum. Orada hiçbir şey yok.
Satmış ya. Yendi lan bizi. Heh, bir hakkım daha var. Hızlı gitmem lazım o yeşil alana. Bir dakika hakkım var. Ağzına sıçayım ya. Sen ben niye çıktın oradan? Beraber oynamayacak mıydık seninle? Hay bunun gibi işin ben.
Aa, yeşil nokta.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Adamlar var ya. Beni rahat bırakmayacaklar ben seni. Dur adam. Aa! Bir adam daha mı var?
Need consumables.
Gittim gittim. Oh, sonunda. Oy, gittim tamam. Şu an umurumda değil. Direkt yanına geliyorum. Sen ne ara gittin bir de oralara? Dur geliyorum hemen. Tamam arkadaşlar. Şu an atlıyorum kardeşimin olduğu yere. Adamlar da var orada ama. Çatıya atlayacağım direkt. Bir tane araba doğru, bir tane araba sana doğru geliyor. Şu çatıya atlarsam çok iyi olur. Orada birbirlerini yiyor bunlar.
Pustum buraya.
Sen pus pus. Elinde Victor kıyafeti var. Nereden çıktın?
Bayram yenildim.
Yok yok yok. Yenilmezsin. Ya canı bir. Canı çok az onun.
Bomba attı buraya.
Tamam. Sana nereden sıkıyorlar harbi? Sana sıkıştık var ya. Adamlar tam olarak nerede? Bombam var mı? Yok. Biri gitti. Ya Allah. Bulamadım.
Bayram şu an baktığım yere.
Dur 2 dakika.
Geldim.
Tam o da gitti. Mermim bitti full. Sık onu, benim kilimi al. Mermim yok şu an, sıfır.
Sis hatta.
Hain sis at.
İçeriye gir. Bas.
Sis var.
Yo sis boş ver. Ağzına vurma. Vur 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 vur. Vur. Vura vura gidiyorum.
Bas bas bas.
Sis nereden geliyor? Yukarıdan mı?
Ne yapacağım ben?
Yok. Keselim mermileri. Nereden sıkıyorsa.
Ay orada.
Orada.
Attack the mark.
Evde kal, evde kal, evde kal. Ağzına sıçayım, öldüm. Hayır. Hay senin ya. Arkadaşlar son kardeşimi izliyoruz. Araba da geldi. Araba sesleri var. Ne yapacağım? Sıkıştım vallahi.
Merak etme. Sakin ol.
Arkadaşlar şimdi biraz ben videoyu kapanışını yapacağım çünkü yetişemeyeceğiz yani. 25 dakika ay yaptık videoyu valla. 30 dakikada bitirmem gerekiyor ama aha dur fight var. Onu alırsın. Kalk ayağa kalk.
Hayır.
Artı aldık galiba. Ben eksi yedim. Sen artı yedin artı.
Hayır. Sen
Eksi yedim ben. Aga aga aga.
Nasıl?
Buna video dışı kasarım ben ya.
Nasıl kasacaksın oğlum?
Kasarım ben 5 eksi. Sanki çok. 6 kilim var.
5 artı.
6 tane kilim var tamam mı?
Bana hiç ödül gelmeyecek çünkü ikili.
Bana da gelmez zaten. Belki gelmiştir. Tam göremedim orayı direkt geçtim.
6 kille bana çok ödül geliyor.
<laughs> O zaman arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu açmayı unutmayın. Ama like'ları yapıştırın, abone de olun. İsterseniz zil tuşunu da açın videolarımızdan haberdar olmak için. O zaman dursun. Söyleyeyim ben.
Zaten her videoda dediğimiz gibi hepimizin kanalına abone olun yani.
Benim bugün kanalımda Brawl Stars rank kasma videosu gelecek. O zaman hadi.
Bye bye. Alttan abone olun. Abone olun.
Kırın o tuşları kırın.
Kırın. Kırın.
O
Abone rekoru kırmamız.
zaman bye bye.